Merhaba kıymetli arkadaşlar. Hafriyat kamyon yükleme, boşaltma, tehlike ve risklerinden biraz bahsetmek isterim bu videomda. Şöyle arka planda da görüldüğü üzere bir e, fon ekranı açık dursun. Burada bir hafriyat kamyonunun e, kazı işlemi sırasında malzemeleri döküm sahasına götürmek üzere yükleyip e, bünyesine alarak taşıdığı bir video oynanmakta. Videoda aslında bir iş kazası vesaire yok ancak hafriyat kamyonunun e, belki yükleme yaptığı, ekskavatör tarafından yükleme yaptığı alanın doğru olmaması, e, kendi yükünden, yani kapasitesi, alabileceği kapasitedeki yük miktarından çok daha fazla yükü alması, yükleme yapılan alanda, yani kamyonun bulunduğu alanda yeterli, düzgün ve uygun zeminin oluşturulamaması ve kamyonun yük aldıkça üzerinde bulunduğu zeminin içerisine gömülmesi, dengesini kaybetmesi e, ve e, motor gücünün ya da diğer artık e, torkunun yetmemesi, gücünün yetmemesi ve e, bu şekilde ilerleyememesi e, maalesef ki kamyonu videoda görüldüğü üzere kilitli bir şekilde bırakıyor. Arkadaşlar bu video açık kalsın. Farkındaysanız ekskavatör arkadan destekliyor. Bu arada kapakların açılması iyi bir şey. En azından e, kapak e, kilitli kalmıyor. Yani daha doğrusu döküm sahasına gittiğinde kapağın bazen arka kapağın kilitli kalmasından dolayı ve damperin kalkmasıyla birlikte mer- yük merkez kuvvetinin farklı noktaya geçmesi fiziksel anlamda kamyonu da böyle geriye doğru düşürme ihtimalini taşıyor. Ama yükleme esnasında da kapakların açılması ve bazı toprakların oradan dökülmesi, o da bir sıkıntı. E, çünkü birazdan kamyon yokuş çıkacak ve çıktığı yokuşla beraber e, o kapağın açılmasıyla birlikte e, topraklar arkasından dökülmeye başlayacak, haliyle kamyonun yük merkezini etkileyecek yokuş çıkarken. Bu da olumsuz bir durum. Yani kapakların açıl, kolay açılıyor olması, tutukluk yapılıp yapmaması hem iyi bir şey hem de kötü bir şey. Yokuş çıkarken, kamyon seyir halindeyken bu durumun böyle olması kötü bir şey. Döküm sahasında düzgün bir şekilde döküm e, desteğini aldıktan sonra, kapağın doğru bir şekilde damper yukarı kalktıktan sonra zamanında açılması da iyi bir şey.
Ama şu an e, bir iş kazası oluşmayacak. E, izliyorsunuz merakla ama herhangi bir iş kazası oluşmayacak. Sadece arka fonda örnek olarak durmasını istiyorum anlatırken. Şimdi iş kazaları maalesef ki çok ciddi boyutta inşaat işlerinde görülüyor ee, ve birçok inşaat sektöründe çalışan e, yetkili arkadaş da işleri çok iyi bildiklerini zannediyorlar. Arkadaşlar herkes bir şeyler biliyor bu hayatta. Ee, herkes, hepimiz meslek dalında bir şeyler biliyoruz ama inşaat sektöründeki maalesef ki kültür seviyesi biraz daha e, yükselebilir, yani ilerleyebilir seviyede, yani düşük bir seviyede. Bunu acı bir şekilde söylüyorum çünkü özellikle hafriyat süreçlerinde işlem yapan e, firmalar bana kızacaklar belki ama maalesef ki e, çok farklı bir cesaret içerisindeler. Haliyle e, iş bitirme zamanı var. Haliyle bir işin zamanında teslim edilebilme kaygısıyla çalışıyorlar. Bu konuda çok haklılar belki. Ama bu esnada hafriyat kamyonlarının yük ve cesaretine, yük ve e, fiziksel e, kuvvetine güveniyorlar. Hal böyle olunca kıymetli arkadaşlar, bu bizim için maalesef ki e, bir e, kaza riskini artıran etmenler olarak karşımıza çıkıyor. E, onun haricinde bilinçsiz personel çalıştırmak çok çok fazla hafriyat şirketlerinde, kazı işlerinde. Ne kadar operatörlük belgesi, sürücü belgesi olsa da daha düşük ücretlere, e, daha tecrübesiz personelin e, çalıştırıldığını bizzat çalıştırıldığına bizzat tanık oluyoruz. Bu işler tecrübe çok önemli. Onun haricinde alınması gereken önlemler bağlamında firmanın tecrübesi çok çok önemli, çok çok kıymetli ve firmanın duyarlılığı çok çok önemli. Çalıştırılan proje, yani firmanın çalıştığı projenin yetkilileri tarafından bu duyarlılığın artırılması çok çok kıymetli. Bir diğer önlemlere geçtiğimiz zaman bu bilinç İ S G kültürünü de beraberinde getiriyor. E tabi sadece operatörlük belgesinin olması, e, kamyon şoförlerinin sürücü belgelerinin olması bu işe yetmiyor. Doğru bir şekilde doğru bir çalışma yapılmasına ve kazaların önlenme ihtimalini artırmaya yetmiyor. Haliyle ne olması gerekiyor? Sürücülerde psikoteknik belgelerin olması gerekiyor. Kıymetli arkadaşlar, ben şunu dahi gördüm e, bir şantiyede. Psikoteknik belgesine bakıyoruz şoförün. E, fakat uygunluk verilmiş bazı kısımlara, yani şöyle genel anlamda uygunluk verilmiş. Ancak e, iç detaya baktığımız zaman psikoteknik hareketlerini zamanında bazı tuşlara basması ya da psikoteknik anlamda, refleksel anlamda zayıf not verilmiş. Ama genel anlamda diğer e, notlar herhalde e, geçer kılınmış. Bunu da tabii psikotekniğe gönderilen firmaya sormak, akredite olmuş firmaya sormak lazım nedenini. Ancak benim için e, tabii ki de herkes ekmeğini yesin, herkes çalışsın, herkes görev yapsın ama inşaat gibi ortamlarda bu bence uygunluk arz etmiyor. Raporda böyle bir tutanak söz konusuysa şayet. Ancak firmalar tarafından tabii bu da e, bir an önce işi bitirme e, hırsı ve gayesi sebebiyle ve üst işverenin kontrol yetersizliği sebebiyle süreç e, devam ettiriliyor. <clears throat> Bu maalesef ki e, süreç e, ilerletiliyor. Onun haricinde tabii bu videonun yaşandığı ortamda e, şöyle bir şeyden bahsedebiliriz. Uygun zeminin alınması, zeminin kazılması, yani hafriyat e, yükleme işlemlerinin yapılma esnasında uygun alanın operatör tarafından belirlenmesi ve kamyonların e, devrilme riskinin azalması. Kamyonlar yükleme yaptıktan sonra çıkacağı e, yol güzergahının e, düzlenmesi çok çok önemli. Düz bir zemine oturtulması çok çok önemli. Yani kamyonlar çok fazla dikey bir hale geçmemeli. E, onun haricinde kamyonların periyodik bakımlarının zamanında e, yetkili servisler tarafından yaptırılması çok çok kıymetli. Yani yetkisiz bir şekilde ya da yetkili olduğunu sandığımız bir şekilde bünyemizde barındırdığımız, barındırdığımız ya da firmanın bünyesinde barındırılan e, tamirciler tarafından yapılan bakımın yetersiz olduğu gözlemleniyor. Uluslararası standartlı yetkili servisler tarafından kamyon periyodik bakımları yapılmalı. E, aynı şekilde kapakların, damperin kalkışının, indirilişinin e, mekaniksel anlamda bakımlarının yapılması çok çok kıymetli. Yani dış kaportanın boyanması ya da işte farklı noktalarda farklı şeylerin kontrol edilmesi değil. Tabii bunlar da önemli ama asıl mekanik aksamlarının sağlam çalıştığına dair bir bakım, periyodik kontrol e, bakım formunun e, bulunması çok çok önemli. Çünkü ekseriyette e, farklı bakımların olduğu belgelerin sunulması ve yetkililer tarafından bunların kontrol edilmeden kamyonların sahada aktif olarak çalıştırılması maalesef iş kazalarında e, önlem olarak karşımıza çıkmayacaktır. O yüzden bu çok çok önemli. Bir diğer nokta ise az önce de bahsettiğimiz gibi şoförlerin e, ehliyetlerinin ya da operatörlerin operatörlük belgelerinin yanı sıra tecrübeleri çok çok kıymetli ve e, S R C psikoteknik belgelerinin aktif ve güncel oluşu ve standarda uygun oluşu çok çok önemli. Yasal anlamda bizi koruyacak önlemlerden bir tanesidir. En azından riski belgesel anlamda da e, azaltabileceğimizin bir önlemidir. E, diğer noktalarda e, yine aynı şekilde kamyon yükleme ve boşaltma esnasında çevresinde o işle alakalı kişilerin, o işle alakası olmayan kişilerin bulunmaması çok çok önemli.
E, yani çünkü aksi takdirde kamyonun herhangi bir batma anında devrilme ihtimalinde o kişilerin de zarar görmesi, ezilme tehlikesinin tehlikesiyle baş başa kalması bizim karşımıza çıkan risk etmenlerinden bir tanesi. Ya da kafalarına, bünyelerine herhangi bir taş gelmesi, e, taş, toprak vesaire süreçlerinin e, yaşanabilme ihtimali de bizim ekseriyette karşımıza çıkan ihtimallerden bir tanesi. Bir diğer noktalarda iş makinelerinde ve kamyonlarda, hafriyat kamyonlarında yangın tüpünün bulunmaması çok büyük bir risk etmeni olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü herhangi bir olası motor yangınında ya da farklı bir mekanik etmenin yanmasında biz yangın tüpüyle müdahale edemediğimiz takdirde e, komple bir e, kaz alanının yanması ya da oradaki insanların zarar e, görmesi bizim karşımıza risk olarak çıkıyor. Eee, çevresinde <clears throat> e, hop hopçu denilen, yani manevra sırasında e, hafriyat kamyonunu doğru bir şekilde yönlendiren tecrübeli kişilerin bulunması gerekiyor ki döküm sahasında kamyonun olası bir şekilde e, dolgu zemin üzerinde batmaması, batma ihtimalinin ortadan kalkması bu yetkili görevlendirilen e, kişilerin doğru yönlendirmesiyle mümkün ve doğru bir şekilde damperin kaldırılarak herhangi bir şekilde kapağın açılmama ihtimaline karşı bu gözlemci kişinin şoförü bilgilendirmesi, damperi hemen geriye indirmesi konusunda bilgilendirmesi e, için o bölgede tecrübeli bir kişinin bulunması çok çok kıymetli. E, çünkü döküm sahasında yaşanılan hafriyat e, kazaları çok çok fazla ihtimal oluyor. Ee, onun haricinde araçların aşırı hız yapmaları, maalesef ki araçların aşırı hız yapma ihtimali de saha içerisinde ve trafik, genel trafik içerisinde e, risk faktörünü artıran unsurlardan bir tanesi. Kamyonların arka tarafında e, reflektörün olmaması, yani parlayıcı bir etmenin etiketinin olmaması, kamyonların ve diğer e, iş makinelerinin e, kör noktalarının belirlenmemesi ve çevredeki kişilerin bu anlamda çevredeki kişileri bilgilendirici bir etiketlemenin e, sağlatılmaması, yani aracın kör noktasındasınız, e, bu noktaya çok fazla yaklaşmayınız gibi ibarelerin olmaması, uygun saha koşullarının hazırlanmaması ve zeminin ve yokuşun e, çok fazla e, eğimin giderilmemesine, doğru bir yol güzergahının açılmaması sebebiyle e, sebebinin yanı sıra uygun olmayan e, motor gücü, işte çekiş kuvveti uygun olmayan kamyonların sahada çalıştırılması da bu riskleri artıran etmenlerden bir tanesi. Ee, onun haricinde Arızalı iş makinelerinin çalıştırılması e, yine maalesef ki en önemli unsurlardan, risk unsurlarından bir tanesi. E, bu esnada gece yapılan çalışmalarda aydınlatma e, ihtimalinin e, çok fazla olmaması, aydınlatma akımının çok yüksek olmaması, yine gece gözlemci görevlendirilmemesi, aracın arka e, ışıklandırılmalarının yetersiz kalması, araçların şantiye, fabrika, inşaat kazılarında e, ya da yol kazılarında şevlere çok fazla, yani dolgu malzemelere çok fazla yaklaştırılması, şevlerin olmaması yine olası titreşimle, e, bu araçlar çok yüksek titreşimlerle ve gürültülerle çalışıyor biliyorsunuz ki olası gürültü etkisiyle bu şevlerin ya da toprakların erozyona uğramasına e, ve toprak kaymalarına sebebiyet verip burada çalışan kişilerin toprak altında olası kalarak olası iş kazaları sonucunda ölümle karşılaşabilecekleri anlamına gelebilir. Bu yüzden e, bu tür ihtimallere örnek vermeliyiz, dikkat etmeliyiz. Aynı şekilde yağmurlu havalarda e, zemin biliyorsunuz ki çok fazla kaygan olabiliyor. Özellikle yağmurun, yağışın ilk düştüğü anlarda. Bu zaman dilimlerinde yine aynı şekilde herhangi bir e, yağış kaygan zemini artırıyorsa, yağış kaygan zemini artırıyorsa e, bu noktada çalışmanın durdurulması çok çok e, önemli. Araç kaptanlarının, operatörlerin e, işe başlamadan önce alkol testlerinden geçmiş, geçmeleri, alkol kontrollerinden geçmeleri, günlük olarak bunun e, cihazlarla yapılması çok çok kıymetli e, diye düşünüyoruz. E, bu sayede e, herhangi bir şekilde olası iş kazalarının önlemini e, neticelendiririz, almış oluruz. Bu çok çok önemli. E, şekilde de gördüğünüz gibi bazı az önce saydığım e, risk faktörlerini zaten buradaki e, kamyonun kalkışında da görüyoruz. Çok zorlanıyor. Kapak açılıyor. Operatör arkadan destek vermese belki e, bir kere çıkış sahası siz videoda görmüyorsunuz ama çok e, dik bir rampa, haliyle kapak da açılıyor. Merkez kuvvet değişerek o toprak kaymasıyla birlikte kamyonu geriye doğru devirebilir. Kamyon zaten yeterli çekiciye sahip değil ve bu kamyon da bir daha zaten sahaya gelmiyor. Kıymetli arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadar. Umarım kazı ve hafriyat işlerinde e, kısmen yükleme ve boşaltma tehlike ve risklerinden e, şimdilik ufak dipnotlarla bahsetmiş olduk.